Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videoda kripto para piyasasında işe yarayan web sitelerinden bahsedeceğiz. Bu web siteleri yaklaşık 7-8 tane var. Hiç zaman kaybetmeden hemen videoya geçiyorum. İlk olarak TweetDeck var. TweetDeck yayınlarda bana çok sorulan Twitter'ı nasıl böyle hale getirdin sorusunun cevabı. TweetDeck normal Twitter'ın kendi bir sitesi. Telefondan da listeler olarak gözüküyor. Sağ taraftaki sol taraftaki artı tuşuna bastığınızda buraya yeni bir sütun ekleyebiliyorsunuz. Bizim işimize yarayan şey listeler ve list ve user olan kısım. Listeye basınca seçtiğiniz mesela 100 tane hesap seçtiniz diyelim. Bu 100 hesap bir tweet attığı anda o sütuna anında o tweet geliyor. User olarak seçerseniz de seçtiğiniz kişinin attığı tweetler anında oraya düşüyor. Ben de sol taraftaki listeyi şöyle size göstereyim. Haber siteleri ve borsalar var. Haber sitelerinden BeInCrypto, Crypto.com, Uzman Coin, CoinCollect, Cointelegraph ve CoinDesk. Bu Cointelegraph ve CoinDesk bu arada en büyük yabancı kripto para haber siteleri diyeyim. Ve birkaç tane de borsa var. Borsalarda yeni bir coin listelendiğinde hemen haberim olsun diye var. Ortadaki kısımda Elon Musk var user olarak. Çünkü Elon Musk biliyorsunuz piyasayı manipüle etmeyi seviyor. O yüzden onun de güzel fırsatlar doğabiliyor. Mesela geçen gün Shiba ile ilgili bir tweet attı. Shiba 10 dakika içinde %20 böyle şeylerden yararlanmak için anında o tweetleri takip etmek gerekiyor. Sağ tarafta Whale Alert var. Bu Whale Alert balina hareketlerini gösteren bir bot. Borsalardan çıkan Bitcoin ya da diğer kripto paraları gösteriyor. Yüksek miktar, dolar bazında yüksek miktarda olan şeyleri. O yüzden burayı da takip ediyorum. Diğerleri çok işinize yaramaz. Ben kendi listemi gösterdim zaten. Siz de kendinize yarayan şeyleri buraya ekleyebilirsiniz. Haberleriyle ilgili olarak cryptopanic.com <clears throat> bu site Twitter'dan da önce düşüyor buraya haberler ve çok hızlı bir şekilde anlık trade yapıyorsanız eğer Twitter yerine burayı da kullanabilirsiniz. Benim TweetDeck kullanmamın sebebi tüm haberler buraya düşmüyor. Yani mesela Alex Dreyfus bazen bir şey diyor, Chiliz'in CEO'su. O haber buraya düşmüyor. Buraya daha resmi haberler, daha resmi sitelerden gelen haberler düşüyor. Ve onlar için kullanılıyor genelde. Eğer siz de genel piyasa, yani özellikle Bitcoin ve Ethereum üstünde yapıyorsanız bu site işinize yarayabilir. Sol tarafta yeşil ok yazan şeyler bu haber piyasaya olumlu etkiler. Kırmızı olan şeyler de bu haber piyasayı olumsuz etkiler olarak yorumlanıyor. Buradaki tehlike işaretinin olduğu şeylerde bunlar önemli haberler diyor bize. Bu like'ın fazla olması haberin güzel bir haber olduğunu, dislike'ın fazla olması da işe yaramayan bir haber olduğu kanısına ulaştı.
Bu haberde bu sitede bu şekilde kullanıyor ve bu site genelde bot yazan arkadaşların işine yarıyor çünkü API sayesinde siteden veri çekebiliyorsunuz. Eğer siz de bir haber programı veya haber sitesi yapmak istiyorsanız bu API ile buradaki haberleri anında çekebiliyorsunuz. Bu hype'lanan coinler biliyorsunuz bu aralar shitcoinler biraz popüler. Bugünün en çok konuşulan shitcoin'i hangisi veya en çok konuşulan normal coin hangisi? Bunları görmek için Lunar Crush sitesini kullanıyoruz. lunarcrush.com. Sol taraftan da şu markets kısmına geldiğinizde burada işte ekosistemlere özel veya tüm kategorilerde o gün en fazla konuşulan coinleri takip edebiliyorsunuz. Ben genelde BSC ekosistem diyorum çünkü Binance üzerinden satın alabildiğim coinlere bakmayı istiyorum. Diğerlerine baktığımızda saçma sapan coinler çıkıyor ve bu coinlerin bazen hiçbir yerde satışı olmuyor. Sadece kontrat adresinize parayı göndermeniz gerekiyor. Mesela bugün en çok konuşulan şeyi Baby Doge diye bir coinmiş. Tıkladığınızda hangi sosyal medyada hangi kategorilerde nasıl bir yükseliş yapmış, hangilerinde biraz daha konuşmaya başlanmış, bunları görebilirsiniz. Aynı şekilde coinlere baktığınız gibi influencer'lara da içerik üreticilerine de bakabiliyorsunuz. Yani kripto haber siteleri veya kripto ile ilgili paylaşım yapan kullanıcılar oluyor burada. Burada yukarıda top 10 gözüküyor bu listede en yüksek olarak. Diğerleri de devam ediyor. Yukarıdan zaman diliminizi seçebilirsiniz. Mesela bugün en çok kullanılan şey Cointelegraph'mış ki Cointelegraph'ta biliyorsunuz bir haber sitesi, yabancı bir kripto haber sitesi. Sonra David Gokhshtein ve diğer sitelerde buralarda gözüküyor. Siz de burayı kontrol ederek kendinize bir kripto fenomeni bulabilirsiniz diyeyim veya kripto paralarda işinize yarayan hesapları bulabilirsiniz. Buraya göz atarak <clears throat> bu site genel mantığı bu şekilde. Dediğim gibi benim burada genelde BSC seçili oluyor çünkü BSC ekosistemindeki coinler ne haberleri çıkıyor veya niye bu kadar konuşulmuş, grafiği güzel mi? Bunlara bakmak için ben de seçili oluyor. Dördüncü sitemiz coinmarketcap. Coinmarketcap sitesini zaten çoğunuz biliyordur. Bu site tüm hepsi demeyeyim de çoğu coin'in olduğu bir site. Çoğu coin'in işte piyasada kaç adet var, market hacmi ne kadar, 7 günlük, bir haftalık değişimleri nasıl, 24 saatlik hacmi nasıl gibi verileri burada görebiliyorsunuz. Mesela Bitcoin'in hepsi için Bitcoin'e baktığımızda market cap'i 577 milyar dolarmış. Sonrasında fully diluted market cap, tüm adetleri piyasaya sürülürse ne kadar, yani piyasa değeri ne kadar olur bunu gösteren şey.
24 saatlik hacmi 41 milyar dolarmış. Sağ tarafta da circulating supply var. Yani dolaşımdaki coin sayısı 18 milyon 743 adet bitcoin vermiş şu an piyasada. Max supply diyen şey o coin'den en fazla ne kadar olabilir? Total supply denilen şey de şu ana kadar ne kadar çıkarılmış. Bazı altcoin'lerde yakımlar olduğu için bunlar dengesiz olabilir. Mesela SXP'ye baktığımızda fazla yakımı oluyor. SXP'nin max supply ve total supply şu an aynı gözüküyor. Mesela 239 milyon adetin tamamı çıkmış ve bunlar yakıla yakıla 95 milyona düşmüş. Böyle coinlerde fully diluted market cap'e bakmanız saçma oluyor. Çünkü o coinler yok olduğu için, direkt yakıldığı için bunların takibi biraz saçma oluyor dediğim gibi. Ve burada holders'a bastığınızda en büyük yani o coin'in en büyük cüzdanlarını görebiliyorsunuz. Mesela bir cüzdanda SXP'nin, piyasadaki SXP'nin %20'si var. Yani bu ne kadar fazla olursa o coin'in güvenilirliği o kadar az oluyor. Çünkü o kişi istediği gibi piyasayı manipüle edebiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Buralara baktığınızda işte sitesi veya hangi chain'lerde bunu arayabilirsiniz. İşte Ethereum'un kendi şeyinde ve BSC Scan'de bunları gösterebiliyormuşsunuz. Source code'a baktığınızda kaynak kodunu görebiliyorsunuz. Kontratlarda da Ethereum kontratı ve BSC kontratlarını buradan görebiliyorsunuz. Bazı altcoin'lerde, piyasadan alınamayan altcoin'lerde bu kontrat adresleri önemli oluyor. Burada overview'a baktığınızda geçmiş verileri ve aşağıda coin ile ilgili verileri öğrenebiliyorsunuz. En aşağı indiğinizde de hangi borsalarda ne kadar bir hacimle listelendiği de burada gözüküyor. All Markets'i seçerseniz SXP'nin olduğu veya hangi coin'i seçtiyseniz olduğu tüm borsaları buradan görebiliyorsunuz. Böyle şeylerde hacmi nerede en fazlaysa o borsalarda işlem yapmanızda fayda var. Ve burada bu aralar benim en çok kullandığım şey, bu arada aynı zamanda CoinMarketCap'te borsalara da bakabiliyorsunuz. Mesela burayı Binance yazarsanız Exchange kısmında Binance'ı seçtiğinizde Binance'ın 24 saatlik hacmi 100 milyar dolarmış mesela. 3.3 milyon Bitcoin'lik bir piyasa hacmi olduğunu bize burada gösteriyor ve hangi coinlerde ne kadar hacmi olduğu da aynı şekilde buralarda gözüküyor. Bu aralar benim kullandığım şey, burada Calendars'a geldiğinizde Free Airdrops var. Airdrop'larda coin'e çekilişe katılıyorsunuz ve çekiliş size çıkarsa size belirli bir miktarda o coin'den hediye ediyor. Mesela buradaki tokenlerden var mı? Finance'e katılmıştım ben mesela. Buraya geldiğinizde How to Participate kısmını okursanız airdroplara da nasıl katıldığınızla ilgili bilgi alabilirsiniz. CoinMarketCap'te genel olarak bu şekilde. Ekstra olarak portfolyo kısmına geldiğinizde kendi işte şu coin'den şu kadar aldım, şundan şu kadar oldu diye verilerinize göz atabiliyorsunuz. Ben buraya bir ara eklemişim de bu Buralarda portfolyonuzda ekleyip detaylı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Borsadaki cüzdanınıza bakmaksızın. Ama bu portfolyo kısmı hemen hemen tüm sitelerde var. O yüzden tek bir siteye bağlı kalmak da, yani bir sitede bu özelliğin olması da çok büyük bir olay değil. Beşinci sitemiz CMCI olarak geçiyor. Bu CMC de aynı CoinMarketCap gibi çalışıyor. Ama burayı benim sevmemin nedeni güzel şeyler gösteriyor. Yani CoinMarketCap'ten biraz daha detaylı veriler gösteriyor. Mesela şuradaki şeyler yüksek hacimli olduğunu gösteriyor, yanlarındaki ateş seviyesi. Veya burada Industries kısmına geldiğinizde kategorilere ayırabiliyorsunuz. Mesela exchange tokenleri diye ayırmışlar. Buraya bastığınızda sadece borsa coinleri ve borsa coinlerini görebiliyorsunuz. Aynı şekilde privacy tokenlere baktığınızda işte güvenlik, gizlilikle alakalı coinleri görebiliyorsunuz. Bu nerede işinize yarıyor? Bazen bu güvenlik coinleriyle ilgili bir haber çıkıyor. İşte güvenlik coinleri, gizlilik coinleri, işte şirketler gizlilik coinleri almak istiyor diyelim. Burada privacy tokenlere geliyorsunuz ve burada gizlilikle ilgili olan tüm coinleri görebiliyorsunuz. Burada mesela ben de uzun vadeli yatırım yaparken şöyle düşünüyorum. Ya yazılım coinlerinden bir tane, en az bir tane bende olsun veya social tokenlerden en az bir tane olsun. Gizlilik coinlerinden en az bir tane olsun. Borsa coinlerinden 2-3 tane olabilir. Çünkü borsa coinlerinde kendine özel avantajları vesaire olabiliyor. Aynı şekilde burada CoinMarketCap'te var mı bu özellik bilmiyorum ama ICO statlarına baktığınızda bu yeni ICO diye olaylar çıkmaya başladı ön satış şeklinde. Burada çıkan, bugüne kadar çıkan ICO'ların işte en fazla kaç x yaptığı, hangi fiyattan çıktı, şu an hangi fiyatta, işte bir haftalık değişimi nasıl, hacmi nasıl, bunların hepsini buradan takip edebiliyorsunuz. ICO'ların önceden ne kadar kar getirdiğini görmek için bu siteyi de, yani bu sitenin CoinMarketCap'ten tek artısı bu şekilde Industries'e geldiğinizde bu kategorileri görebiliyorsunuz. Onun dışında CoinMarketCap'i kullanmanız tabii ki daha iyi olur, İçindeki veri çeşitliliğinden dolayı. Geldik bu siteler arasında benim en favorilerimden biri viewbase sitesi. Bu viewbase sitesinde gayet güzel on-chain verileri olsun veya borsalardaki işte balina pozisyonları olsun, optionların, pardon, opsiyonların verileri olsun, gayet güzel. Normalde bu veriler çünkü paralı satılır. Mesela siz bu verileri TradingView'dan veya diğer sitelerden almaya kalkarsanız sizden ücretli üyelik istiyor. O yüzden bu site gayet güzel ve para ödemeden bu verilere erişebiliyorsunuz. Buradaki open interest şu demek, şurada zaten açıklaması oluyor. İşte şu borsalarda toplu açık ilgi diyor. Bu açık ilgi ne? Eğer bu açık ilgi yani OI, Open Interest eğer yüksek olursa ve fiyat da aynı şekilde yükseliyorsa bu açgözlülük ve aşırı kaldıracı gösteriyor bize. Yani bu da düşüşü bir sinyal, yani düşüş sinyali olabilir. Çünkü çok fazla kaldıraç kullanılıyorsa borsalar bu kaldıracı patlatmak isterler. Eğer düşük open interest varsa ve fiyat da düşüyorsa bu bize korkuyu ve kaldıraçsızlığı gösteriyor. Bu da fiyatın artık yukarı yönlü bir hareket yapabileceğini bize söylüyor. Eğer bunlar da aynı şekilde pardon, open interest yüksekse ve fiyat düşüyorsa bize fiyatın bearishness yani düşüşünü gösterebiliyor. Eğer open interest yatay ilerliyorsa bu da spot üzerinden bir rally olabileceğini bize gösteriyor. Bu sitenin tek eksisi bazen böyle bekletebiliyor sizi. Normalde burada direkt gözüküyor ama bazen böyle fazla uzun bir süre bekleyebiliyorsunuz. Burada liquidations'a geldiğinizde marjinde veya vadelide ne kadar, hangi coin'den ne kadar dolarlık bir likit olmuş bunları görebiliyorsunuz. Mesela bugün için bu arada bu sadece Binance'ın verilerini gösteriyor. Burada da yazıyor zaten. Sadece Binance Futures'taki verileri gösteriyor. Bugün ne ya? <laughs> Bugün Binance Futures üzerinde Bitcoin'de 25 milyon dolar long pozisyon likit olmuş. 17 milyon dolar da short pozisyon likit olmuş. Burada tüm coinlerin likit oranlarını veya likit seviyelerini görebiliyorsunuz. İşte bir haftayı seçerseniz bir hafta içinde ne kadar likit olmuş. Bir saati seçerseniz de bir saat içinde ne kadar likit olmuş. Bunları takip edebilirsiniz. Funding rate'e geldiğimizde zaten kaldıraç videosunda bunların detayını söylemiştim. Tüm borsalarda, yani kaç tane borsa var? Yaklaşık 6-7 tane borsa var burada. Bu borsalardaki funding rate'leri takip edebilirsiniz. Funding rate'lere göre de o piyasada işlem açmanız biraz daha işe yarıyor çoğu zaman. Daha az komisyon ödemek için veya daha fazla işte mesela ters pozisyon açarsan sana ödeyeceği şey daha yüksek olduğu için daha fazla kar getirebilir. Whale Positions'a geldiğinizde solda zaten Binance amblemi var. Binance üzerinde ve Huobi üzerindeki coinlerin üstünde ne kadarlık bir long pozisyon, ne kadarlık bir short pozisyon olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela Binance Futures'ta Bitcoin üzerinde %52'lik bir long oranı varmış. Coin marjine geldiğimizde de tekrardan yenileyim.
Coin margin'e geldiğimizde de Binance'da %49, %49.7'lik bir long pozisyon olduğunu görüyoruz. Ama Huobi'ye baktığımızda Huobi'de long pozisyonlar %44'e kadar düşüyor. Bu da bize Huobi üstünde ayıların baskısını gösteriyor. Margin rate'leri yine burada takip edebiliyorsunuz ama burada asıl önemli olan şeylerden bir tanesi Bitfinex üzerindeki long short pozisyonlar. Mesela bugün Bitcoin üzerinde, pardon, Bitfinex üzerinde şu anda Bitcoin'de 50.600 Bitcoin'lik bir long pozisyon, 23.000, pardon, 24.000 Bitcoin'lik de bir short pozisyon olduğunu görüyoruz. Normalde 2 gün önce bu long short pozisyonlar işte 40.000 long, 2000 short pozisyon vardı. Bir gün içinde bu short pozisyonlara 20.000 Bitcoin'lik bir short eklendi. Shortçuların bu kadar fazla olması da, bu kadar hızlı yükselmesi de piyasanın bir düşüşü olacağı anlamına gelebilir. Ki ilerleyen zamanlarda, hatta ilerleyen günlerde YouTube kanalıma da günlük piyasa analizi çekmeyi düşünüyorum. O zaman bu verilerden zaten çokça bahsedeceğiz. Burada geldik en sevdiğim verilerden bir tanesi on-chain data'ya. On-chain ne demek? On-chain zincir analizi demek. Zincir analizi de borsalara ne kadar şu coin'den giriyor, ne kadar şundan çıkıyor, ne kadar o coin'den çıkıyor. Borsaya giriş çıkışları gösteriyor ve normalde on-chain analizi daha detaylı ama burada sadece borsaların cüzdanlarını takip edebiliyorsunuz. Mesela bugün Bitcoin üzerinde toplam borsalara 1050 adet Bitcoin girmiş. İşte bunların değerini de görebiliyorsunuz. Bu coinlere tıkladığınızda detaylı olarak borsaları da yine görebiliyorsunuz. Ama burasının da yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Yani web sitesinin tek eksi yönü biraz uzun sürmesi bunların. Burada gördüğünüz gibi Bitcoin'in işte şurada zaten borsalar yazıyor. Direkt sol taraftan da bakabilirsiniz. İşte şu borsalardan şu kadar giriş olmuş, şu kadar çıkış olmuş. Bize gösterdiği de bunların toplamı. Mesela Coinbase'den 50 Bitcoin çıkmış. Binance'dan 786 Bitcoin çıkmış. Ama Bitfinex'e 3200 adet Bitcoin girmiş. Bunları burada takip edebiliyorsunuz. Bunların totaline de baktığımızda borsalara bugün 2000 adet Bitcoin girdiğini görebiliyoruz. Burada ikinci güzel olan şeylerden bir tanesi Bitcoin'in ve Ethereum'un opsiyon defterini ve opsiyon analizini görebiliyorsunuz. Bu opsiyonlarda call ve put olarak ikiye ayrılıyor. Call opsiyonu fiyatın yükselmesi için açılan opsiyon. Put opsiyonu da fiyatın düşmesi için, yani düşüş olduğunda kazanabileceğiniz short gibi düşünebilirsiniz ama tabii short olarak çalışmıyor. Short'la aynı mantığı yok.
Ama fiyat düştüğünde bu put opsiyonu olan kişiler para kazanıyor. Burada baktığımızda aylık olarak 122 milyon dolarlık call opsiyonu, 200 milyon dolarlık da put opsiyonu var. Yani burada ayıların biraz daha baskın olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii opsiyonlarda işler biraz daha detaylı oluyor. O yüzden <laughs> onların detayını giremeyeceğim. Çünkü ben de çok fazla detay bilmiyorum. Siz de bunların videosunu izleyebilirsiniz. Araştırmasını yapabilirsiniz. Option Book'a direkt baktığınızda burada tarihlere göre işte ne kadar teklif gelmiş, ne kadar girmiş, ne kadar vurmuşlar. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Tüm aylara aylar olarak gösteriyor galiba. Aynen. Burada hepsini takip edebiliyorsunuz. Viewbase'i ben gayet seviyorum. Her gün gelip buradaki exchange'lerden, işte borsalardan ne kadar Bitcoin çıkmış veya ne kadar o coin'den çıkmış. Bunların takibi için güzel bir site. Geldik CryptoWatch'a. Bu CryptoWatch siteden ziyade bir uygulama aslında. Şimdi uygulamayı da açacağım. Bu uygulama sizi belki duymuşsunuzdur. Tahtayı gösteriyor diyeyim size. Ne kadarlık alış, ne kadarlık satış, işte fiyat duvarı deniyor. Bazıları fiyat duvarı diyor. Bunları görüyorsunuz. Şuradan programı ben çekeyim size. Programı indirdiğinizde normalde böyle olmuyor. Biz yeni bir tahta ekleyelim mesela örnek diye. Tahtayı eklediğimizde buraya yeni veriler ekliyoruz. Mesela Configure'e basıyoruz. Configure'dan eğer Order Book'u seçersek bize emir tahtasını gösterir. Candle Chart'ı seçersek seçtiğimiz coin'in grafiğini gösterir. Mesela Bitcoin USD'nin Kraken'ini seçtik. Burada bize bunun chart'ı geldi. Module Type'dan eğer Order Book yazıp BTC USD yazarsak şu Price Bucket'ta ne kadar fiyat aralığı oldu. Bunu 100 dolar yapalım mesela. Kraken'de her 100 dolar için ne kadar emir olduğunu bize gösteriyor. Burada şu alt tarafa Show Amount in Quote Units derseniz dolar karşılığını da size gösterir. Ben bunu kullanıyorum. Burada mesela 30.700'de 150.000 dolarlık, hatta gitgide azalıyor. İşte bu kadarlık alım varmış olarak bakabilirsiniz ve birkaç tane borsaya eklemeniz işinize yarar. Mesela ben de Kraken, Binance, Coinbase, Bitstamp, Binance'ın Futures'ı ve BitMEX'in Futures'ları var. Burada baktığımızda mesela 30.500'de 4 milyon, 4,5 milyon dolarlık, hatta 5 milyon oldu. Bir alım varmış. Bu alım fazla olduğu için orası güzel bir destek konumu olarak yorumlayabiliriz. Alımlar nerede fazlaysa orada fiyatın dönmesi, orada fiyatın takılması daha fazla olur. O yüzden grafiğinizin yanında bir de bu şeyleri, bu grafikleri, bu verilere bakarsanız biraz daha işiniz kolaylaşabilir. Daha net olarak görmek için mesela Binance'ın spotunda 30.000 üzerinde 17 milyon dolarlık alım varmış gibi gibi. Sağ taraftakilerde satışları gösteriyor. Bakalım en fazla satış nerede?
Binance'ın Futures'ında 32 binde 11,5 milyon dolarlık Bitcoin satması var. Yani bu short pozisyon oluyor veya longçuların kar alacağı bölge olarak burada yorumlayabiliriz. CryptoWatch da yayınlarda çok sorulan bir şeydi, bir uygulamaydı. Buradan da onun detaylarını söyleyebilirim. Bir de böyle bölmeyi eğer bilmiyorsanız bir grafiğe basın. Ayarların yanında split vertical derseniz sütun olarak ayırır. Horizontal derseniz de yatay olarak, satır olarak, yatay olarak ayırıyor. Burada configure'e bastığınızda işte şuradan bir tane küçük grafik açabilirsiniz. Bunu ikiye bölersiniz, biraz daha eklersiniz gibi gibi böyle yeni verileri ekleyebilirsiniz. Bitcoin'de ben bu borsaları kullanıyorum. Ve bunları ekledikten sonra üzerinde price bucket'ı 100 dolar yapmanız biraz daha işe yarıyor. Çünkü sıfır yaparsanız anında dönüyor bunlar ve buradaki şeylerin çok bir önemi. O yüzden ben bunu 100 olarak kullanıyorum. Bir de şuradaki ikinci seçeneği de tiklemeyi unutmayın ki dolar karşılığını görebilirsiniz. CryptoWatch sitemiz de bu kadardı. Geldik son sitemiz olan AGGR Trade'e. Bu AGGR Trade anlık Bitcoin alsatlarını gösteren bir site. Sağ tarafta baktığımızda burada sürekli akmaya devam ediyor. Burası mesela şurada borsaların amblemleri var. İşte Binance'da 30.836 fiyatından 218.000 dolarlık Bitcoin alımı olmuş. Pardon, Bitcoin satımı olmuş. İşte yukarıdan sürekli eğer burası yemyeşil devam ederse fiyat yükseliyor. Kıpkırmızı devam ederse de fiyat düşüyor. Normalde bu web sitesinin bir de sesi var. <laughs> Bu sesi seviyorlar genelde ama ben çok sevmiyorum. Şu anda ses size geliyordur zaten. Böyle blink blink sesler de geliyor normalde ama çoğu zaman bu sesler beni yorduğu için ben kullanmıyorum. Alımlar ne kadar veya satışlar ne kadar fazla olursa bu seslerin şiddeti de o kadar artıyor. Şimdilik kapatayım bunu. Sağ alt kısma geldiğinizde de Rects olarak geçiyor. Bu rect dediği şey de likitleri gösteriyor bize. Mesela şurada ayı logosu var ya, 30.882 fiyatında bu BitMEX borsası. BitMEX borsası üzerinde 212 bin dolarlık short pozisyon likit olmuş. Şimdi de boğalar geliyor mesela. Boğaları da turuncu yapmışlar. Boğalar da long, yani 30.678'den 10.000 dolarlık bir likit gelmiş. Normalde bu site böyle değildi. Bu site yenilendi. Normal direkt aggr.trade'di. Şimdi başına V3 getirildi. Siteyi yenilemişler. O yüzden bu sitenin arayüzü de değişti. Bu videomuz bu kadardı. Yine ne kadar hızlı konuşsam da 25 dakikalık bir video olmuş. Ama elimden geldiği kadar sıkılmayın diye hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım.
Videomuz bu kadardı. İlerleyen günlerde dediğim gibi YouTube kanalıma günlük piyasa analizi videoları atmayı planlıyorum. Bu yüzden kanala videoya like atıp kanala abone olursanız beni büyük desteklemiş olursunuz. Videoları izleyenlerin %80'i abone değilmiş. Bu veri biraz beni üzüyor. Zaten borsada nasıl yüzdelere bakıyorsak kanalda da %80'in abone olmaması büyük bir oran. O yüzden hemen 2 saniyeliğine bir abone butonuna basıp ve videoya like atarsanız bana büyük destek olmuş olursunuz. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.